Hey sen baksana bir bana, benziyorsun lan harbiden yarrağıma. Klavye başında bana atar yapma, seni de bekleriz o mi Black Records'a. Daha düne kadar bana abi diyordunuz, ona buna diss atmaya mı çalışıyorsunuz? İki kapak alıp da kral oluyorsunuz. Lan siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Benim bulunduğum yer siyah oda, yani Black Records, anladın mı paşa? Sizin gibi çakallara dolmuş bu piyasa. At vitesi çalan sonra bas gaza. Hayırdır? Çok mu ağır geldi? Manitan yanımda istiyor beni. Seni değil oğlum, yalnızca benimkini lan alacakmış bak ağzına şimdi. Yaptığım rap hip hop'un dalgası, onun da bana göre var mı ablası? Yeter ama bu kadarı da çok fazlası. Bu da içimde patlayan atların yarısı. Adım Ufuk, namım tehlike. Sorun neydi ka bana bir söylesene. Benziyorsun ortamdaki geylere, Bülent Ersoy var ya tam sana göre.
İyi silah.